Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bir sürü hediyeler aldım. Bunları almak için de bir ton saat uğraştım. Şimdi bunları beraber sizlerle beraber açacağım. Evet, bunlar arkadaşlar daha fazlası var. Hemen şöyle göstereyim bunu. Bunlar var. Bunları açmak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu videolar için çok uğraşıyoruz. Kulübümüze gelmek isteyenler de gelebilir ama ilk işiniz kulübümüzün isminin ilk başını Y S B yapın. Benimkisinin Y S B olmadığına bakmayın. Çünkü benim altmış elmasım yok. Biriktiriyorum. Biriktirdikten sonra inşallah ben de ismimi değiştireceğim. Arkadaşlar kanala abone olup like attığınız an açıyorum. Attınız mı? Atmışsınızdır. Açıyorum, açtım. İlk altını alalım. Şöyle star hediyesi destansı geldi ilkinden. El Primo'nun kostümü geldi. Vampiro. Buradan Brock'u açıyoruz. Bir karakter geldi. Sayılmaz bu bence. Neyse, devam edelim destansı. Arkadaşlar şu anlık Bo'yu açacağım ama siz hangisini tercih ederseniz onu açarım. Zaten indirimde çünkü benim ilk destansı karakterim olduğu için yirmi beş indirim diyor. Arkadaşlar siz hangisini seçerseniz yorumlara yazın, ben bakarım. Hangisinin daha fazla olursa onu seçerim. Şu anlık Bo'yu seçtim. Sonra değiştim arkadaşlar, merak etmeyin. İkinci star hediyemiz gizemli beş yüz altın on elmas. Bundan destansı. Şöyle bin şeyimizi alıyoruz. Güç puanı. Bundan süper ender geldi. Şimdi yüz kredi daha da süper ender geldi. Bundan da bin altınımızı tekrardan alalım. Şöyle diğer star hediyemizi açıyoruz. Bundan yine ender geldi. Tamam. Bundan yine <laughs> ender. Çok saçma bir şekilde hep ender geliyor. Yine ender. Allah'tan ki bir tane gizemli geldi. Artık vermiyorlar. Ya hayır ya. Çok kötü oldu bu. Of. Çok şanssızım arkadaşlar. Yine ender. Süper ender sonunda. Açacağız bu arada bu oyu. Bundan da yine ender. Neyse arkadaşlar, diğer kutumuza geçelim. otuz elmas yaptık. dört bin yedi yüz altınım var. İlk defa bu kadar fazla altınım var. Kaç belki güç puanım var? iki bin beş yüz. Şimdi ilk beş star hediyesinden açıyoruz. İlkinden süper ender geldi. Diğerinden de süper ender.
Efsanevi. Efsanevi arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız şu anda bu efsanevi açacağım. Bakalım içinden ne atacak. Gelecek. İnşallah güzel bir karakter gelir. Hadi. Bismillah. Uuu. Brock sayıldı. Ender. Bir şey olmaz. Ender. En azından bir kostüm çıkartabildik. Bin altınımızı alalım. Bayağı bir altınımız oldu. Şu güç puanını da alacağım. Eğer on bin altın yaparsam arkadaşlar saf altın kostümü alacağım. Şöyle Ender, Süper Ender destansı. Destansı da kaldı. Bunu arkadaşlar takipçilerim için, yani sizin için açıyorum. Ender. Yine sizin için Ender. Neyi açtım ben? Efsanevi. Ne gelecek? Ama ben böyle kostümler oynamıyorum ki. Bir karakter versen çok iyi olacak da. Yani vermiyor. Verse arkadaşlar çok iyi olacak. Bakalım bundan beş yüz altın geldi. Arkadaşlar iki dakikalık video durduracağım. Tekrardan geri başlatacağım. Evet arkadaşlar, geldim, videoyu böldüğüm için özür dilerim sizden. O boğuyu açtık. Arkadaşlar ben boğuyu açacağım ya. Siz çünkü yoruma yani çabuk açtık. Sıradaki karakter Colt herhalde. Colt, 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 Colt. Tabii Colt. Colt'u da açtık arkadaşlar. Çok iyi. Sıradaki karakterimiz ne? Dynamike. Dynamike'ı çok severim. Şimdi hiper şarjımızı açacağız arkadaşlar. Bakalım Colt'un hiper şarjı. Ya ama Poco hiç oynamıyorum ki ben. Neyse bari ultra kupasun, kupasından bir şey gelsin. Pardon, yanlış söyledim, kutusundan. Bana yirmi bir gelmişti. Serseri Mortis gelmiş. İnşallah bundan otuz kırk falan gelir. Bismillah diyerek açtım. yirmi bir geldi yine. Yani beklenmedik. Karakter bence gelebilir. O bu kostüm. Yani sevmediğim bir kostüm. Yani sevmediğim bir karakterin kostümü geldi. Neyse bir şey olmaz. üç, altı, dokuz elmas geldi. Bayağı iyi. Anda bayağı bir iyi. otuz elmas yaptık. Şöyle ileti içerik üreticisi koduna gireceğim ama arkadaşlar bu videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü içerik üreticisi kodumu hiç kimseye göstermiyorum. Evet arkadaşlar, girdim içerik üreticisi kodumuz. Aldıklarımı göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar aldıklarım hemen şöyle Colt geldi arkadaşlar. Brock'u açtım. Hem de kostümünü de aldım. Bayağı bir şekilli bir kostüm.
Hiç oynamadım da neden Vampiro kostümünü aldım. Colt, e, Desperto Desperato Poco'yu aldım. Jesse'nin J- Tanuki Jesse'yi aldım. Jackie'yi açtım. Bir de Bo'yu açtım. Bu kadar da arkadaşlar bu videomu. Bir arada bunu söylemeyi unuttum. otuz dokuz elmasım var. altı bin üç yüz şeyim var. El, e, altınım. üç bin üç yüz otuz üç tane de şeyim var. Mücevherim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha da sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar belki on yirmi dakika sonra böyle bütün Brawl Pass'i tamamlayacağım. Şu efsaneviye gelene kadar. Belki görevleri yapacağım ama görevlerden hepsini tamamlayabilir miyim bilmiyorum. Nereye kadar gelirse karşınızda olacağım. dokuz karakterim var. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Deprem dolayından video atamadım. Hepinize geçmiş olsun.